Amcamın oğlu yurt dışından geldi. Ee, Paris'te yaşıyor. Eyfel Kulesi'nin dibinde kebapçı dükkanı açtılar. Aha, balıkçı dükkanı, bir de kebapçı dükkanı. Aha. Bu da halamın oğlu. İsviçre'den geldi. Paranın babası. Paraları bak işte, para çantanın içinde baba. Göster çantayı baba. Aha.
Saklayalım. Çantamıza koy.
Çantalı abi. Çantalı. Paralı baba. Paralı baba İsviçre'den. Acı sever misiniz? Normal mi olsun? Acı. Aha.
Ya acı olmasın. Acı yani.
Tamam, bir acısız.
Kızlar çok merak ediyor abi tadını. Bir bakalım.
Tamam, geliyorum, hareket halindeyim.
Alayım şunları alayım.
Hadi, hadi ver bir tanesini, çık oradan. Ver birisini bana.
Bir baktım şimdi zaten aşağı altına bak.
Ha.
Arkadaşlar.
Evet, melodik he. Evet he. Al bacım. Melodik he. Kim acısız isteyen kimdi?
Ben.
Hangisi? Acısız. Abi bak şöyle avucunu aç, avucunun içine bırak. Ha, aferin sana. Allah razı gel, sen de mi acısız istiyordun?
Evet.
Al babacığım. Yeme.
Sıyır kolunu.
Yeme. Aha, sıyır kolunu. Doğru söylüyor. Al babacığım. Doktor bey, mühendis hanım, müfettiş bey. Yeşillik nerede abi? Adam yeşilliğini baba.
Adam yeşil yiyor.
Ver yeşilliğini baba bir tane. Bir tane yeşillik ver beyefendiye.
Abi verme ya.
Sen yapma lan sana. Allah razı olsun. Abi baksana bir. Gel.
Abi bu adam ama her geldiğinde doktor diyor.
Abi ne yapalım?
Yok böyle bir şey.
Al babacığım. Şöyle alır mısın hocam?
Teşekkür ederim Ali abi.
Rica ederim. Gel bir gel gel gel.
Oo. Ali abi ben vitaminimi aldım gidiyorum.
Tamam, afiyet olsun, helal olsun. Al babacığım. Allah razı olsun. Evet.
Oo tamam, saçlar konu.
Savcı Bey şöyle alır mısınız hocam? Aha. Abi toplu bir şekilde arkadaşlar bir el sallayabilir miyiz? Toplu bir şekilde. Aha.
Teşekkürler.
Tamam.